Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlar, Ermenistan iki bin canımızı aldı. Türkiye buna sessiz kalmadı. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'mizin Iğdır ilinde Azerbaycan'daki iki bin yedi yüz seksen üç şehit için fidan dikildi. kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda iki bin şehidimiz için hatıra ormanı oluşturuldu. Değerli takipçilerimiz, fidanlar dikilirken Türkiye ile Azerbaycan'ın milli marşları okundu. Fidan dikme törenine Iğdır Valisi Hüseyin Engin Sarı İbrahim, Cumhuriyet Başsavcısı Oğuz Şükrü Eren, Azerbaycan Devlet Müsteşarı, Adalet Bakanlığı Daire Başkanı, Iğdır Vakfı tarafından Özgür İnan ve Türkiye'li vatandaşlar katıldı. Değerli takipçilerimiz, burada Iğdır Vakfı Başkanı Özgür İnan Zor, törende konuşma yapan Vali Sarı İbrahim, bu topraklarda bizler yaklaşık on dokuzuncu yüzyıldan itibaren mücadele veriyoruz. Azerbaycan topraklarındaki bu mücadele aslında Birinci Dünya Savaşı itibarıyla başlamıştır. O dönemde de Türk milleti yine elinden gelen imkanlarla Azerbaycan'daki kardeşlerinin yanındaydı. Bu yolda yürürken her zaman iki devletin ortada bir millet olduğuna inandık. Bugün arkadaşlarımız burada o anlayışla çok güzel hizmet eden bir anlayış ortaya koydu. Kıymetli takipçilerimiz, Iğdır Valisi ayrıca şunları söyledi. iki bin yedi yüz seksen üç şehit, iki bin yedi yüz seksen üç fidan dikimine halkın büyük bir ilgi gösterdiğini, Türk İslam beldelerinde vatan müdafasında şehit olan şanlı ordumuzun mekanları cennet olsun ifadesini kullandı. Allah Türkiye yar olsun.